Örümcek Adam,
Eve Dönüş Yok film, on yedi Aralık'ta vizyona giriyor. Yeni nesil Örümcek Adam serisinin üçüncü filmi Örümcek Adam, Eve Dönüş Yok'tan, Spider-Man, No Way Home ilk afiş çıktı. Peter Parker, Spider-Man rolüyle Tom Holland'ın başrolde yer aldığı filmde Holland'a önceki filmlerde olduğu gibi Zendaya, Marisa Tomei ve Jon Favreau eşlik edecek. Ayrıca Cumberbatch, Marvel Sinematik Evreninde canlandırmayı sürdürdüğü Doctor Strange karakteriyle filmde yer alacak.
Benedict
Filmde Doctor Octopus karakterini, aynı karaktere iki bin dört yapımı Spider-Man iki filminde de hayat veren Alfred Molina canlandıracak. Ayrıca Spider-Man ikide Electro karakteriyle izlediğimiz Jamie Foxx da yine Electro olarak Spider-Man, No Way Home'da yer alacak.
The Amazing
Hayranlar tarafından, daha önceki Spider-Man filmlerinde Green Goblin'e hayat veren Willem Dafoe ve Sandman'i canlandıran Thomas Haden Church'ün de filmde yer alması bekleniyor ancak bu yönde resmi bir açıklama şimdiye kadar yapılmadı. on yedi Aralık'ta sinemalarda. Spider-Man, No Way Home, on yedi Aralık'ta gösterime girecek. Filmin kadrosunda yer alacak isimler şöyle: Jamie Foxx, Benedict Cumberbatch, TobeyMaguire, Kirsten Dunst, Andrew Garfield, Emma Stone, Alfred Molina, Charlie Cox, Willem Dafoe ve Thomas Haden Church. Film, sinema, dizi yorumları ve incelemeleri ve daha fazlası.
Yeni videoları.
Takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın.